Of. Of. Ha? Ha? Ümit, acaba diyorum ki film mi izlesek?
Aa, evet Olaf, çok iyi fikir. Zaten çok güzel yeni filmler çıktı. Ben hemen bir tane seçeyim.
Acaba diyorum ki yanında bir de patlamış mısır mı yesek?
Aa, evet, bu da çok iyi fikir. E, filmin yanında patlamış mısır harika gider. <laughs>
Ee, tamam. E, filmi seçmeden önce patlamış mısırları yap o zaman.
Eh, tabii tabii, hemen yapayım. E, nerede benim? Ah, patlamış mısır makinemiz burada. Şimdi bana bir de mısır lazım. Bakalım. Aa. <laughs> Yalnız Olaf, bir sorunumuz var. Ee, sadece yaş mısır var. Bunları patlatamam ki. Haşlanmış mısır yapsak?
Hayır hayır. Ben haşlanmış mısır yemek istemiyorum. Ben patlamış mısır yemek istiyorum.
İyi ama marketten de gidip o zaman patlamış mısır için kuru tane mısır almamız lazım. Olaf'cığım.
Ben mi gidip alayım?
Ee, yok. Sen gidip alma. Sen gidip alma. Çünkü dışarı çok sıcak ve sen bir kardan adamsın. Kesin erimeye başlarsın. Ben gider alırım. Hatta klimayı senin için biraz daha soğutayım ben.
İyi olur.
Ha. En soğuğu bu. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Hı. Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldin. Nasıl yardımcı olabilirim Ümit?
Ee, bana patlamış mısır yapmak için kuru tane mısır lazım. Bir buçuk kilo alabilir miyim acaba?
Tabii, hemen tartalım.
Tamam.
Patlamış mısır şuradaydı.
Aa,
Evet. Tartımız. Kabı koyalım. Tane mısırları ekleyelim. Ah, bir kilo seksen beş gram. Fazla koymuşum, biraz azaltayım. Ah, <laughs> bu sefer de az oldu. Biraz ekliyorum. Biraz daha. Biraz daha eklemem gerek. bir kilo elli iki gram.
elli iki mi? E, bu sefer ikisi yine fazla oldu.
Hiç önemli değil, iki gram benden.
Aa, teşekkür ederim. Ne kadar?
Hemen hesaplayalım. bir kilo mısır on lira. Çarpı, ben sana bir buçuk kilo verdim. bir nokta beş eşittir on beş para.
E, tabii tabii hemen veriyorum.
on para. beş daha on beş.
Tamam mı?
Evet, bu kadar. Afiyet olsun.
Tamam o zaman size kolay gelsin, bol kazançlar. Hoşça kalın.
Yine bekleriz. Görüşürüz.
Evet. Artık patlamış mısır yapabilirim. Mısır makinemize kuru mısırları şöyle dökelim. Hı hı. Hop, bu kadar yeter. Hı hı. En büyük boyuna yapalım. Şöyle koyayım. Ve çevirelim. Oo, patlamaya başladı bile. Olaf, patlamış mısır hazır.
Vay, harika. Şimdi de film seçelim.
Tamam tamam seçelim de. Uf, Olaf, burası biraz soğuk değil mi? E, tabii ki de sana çok güzel. Ama benim için fazla soğuk. O yüzden ben battaniyeyle oturacağım. Evet, tamam o zaman. Aksiyon mu komedi mi? Komedi. <laughs> Hoşçakalın. Uuu.